Merhaba arkadaşlar, bugün bilgi güvenliği giriş eğitimimizin ikinci kısmıyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu bölümde size önemli terminolojilerden bahsedeceğim. Asset kavramına bakacak olursak bir varlık görüntülenmesine izin verilen kişiler dışında herhangi birinden korunması gereken bilgilerle ilgili etkinlikleri destekleyen herhangi bir veri, cihaz veya ortamın diğer bileşeni. Evet, güvenlik açığı kısmına bakacak olursak güvenlik açığı varlığa yetkisiz erişim sağlamak için kullanılabilecek varlığın içindeki bir kusur veya zayıflık olarak tanımlanır. Evet, tehdit kısmına bakacak olursak tehdit bilgisayar sistemi için olası bir tehlikeyi temsil eder. Bir kuruluşun olmasını istemediği bir şeyi temsil eder. Güvenlik açığının başarılı bir şekilde kullanılması bir tehdittir. Evet, exploit yani istismar konusuna bakacak olursak, kötüye kullanım bir hedef sistemde istenmeyen veya beklenmeyen davranışlara neden olmak için bir varlıktaki güvenlik açığından yararlanan veya bir saldırganın verileri veya bilgileri erişmesi olarak tanıyan bir şey. Evet arkadaşlar, risk kavramı ise tehdit, güvenlik açığı ve etkisinin çarpımından oluşan aslında bize matematiksel bir değer olarak görüntülenebilir. Risk bir varlığın başarılı bir şekilde tehlikeye almasından kaynaklanan etki olarak tanımlanır. Penetrasyon testi, sızma testi, etik hacklemenin bir alt sınıfıdır. Bir kuruluş güvenliğini test etmeyi, korumaya amaçlayan bir dizi yöntem ve prosedürden oluşur. Sızma testleri bir kuruluştaki güvenlik açıklarını bulmaya yardımcı olur ve saldırganın bir varlığa yetkisiz erişim elde etmek için bunları kullanıp kullanmayacağını kontrol eder. Güvenlik açığı değerlendirmeye karşı sızma testi. Aslında baktığımız zaman şirketimizin pek çok zafiyeti ya da güvenlik açığı görülüyor olabilir. Ancak gerçekten bunun bir zafiyet olup olmadığını bunu penetre ederek, yani bunun gerçekliğini doğrulayarak test edebiliriz. Angajman kuralları, aslında angajman kuralları derken temel olarak penetrasyon testi yaptırmadan önce belirlememiz gereken sınırlar olarak düşünebiliriz. Benim kendi angajman kurallarımla alakalı bölümü inceliyoruz. İlk önce karşılıklı olarak gizlilik sözleşmesi sağlanmalıdır. Revin kapsamı ve kuruluşun hangi bölümlerin test edilmesi gerektiği belirlenmelidir. Başlangıç ve bitiş süreleri belirlenmelidir. Sızma testi yapılacak metodoloji. Evet arkadaşlar, yol haritasına geçecek olursak yol haritası ise temel olarak biraz önce angajman kurallarıyla belirlemiş olduğumuz süre kapsamında bir grafiksel ekran sunar bizlere. Bunu Gantt grafiğiyle kullanarak yapabiliriz ya da Basecamp gibi siteler üzerinde bu zamana yayma periyotlarını grafikleştirebiliriz. Penetrasyon testi metodları aslında bakacak olursak bu testler metodoloji ve raporlama konusunda bizlere yardımcı olur. Bunlardan birincisi OSSTMM. OSSTMM'e bakacak olursak açık kaynaklı bir güvenlik testi metodolojisidir. Neredeyse bütün testleri içerir. Bir NIST kısmına bakacak olursak bu biraz daha kapsamlıdır ve temel olarak baktığımız zaman da 4 tane adımı içerisinde barındırır. Planlama, keşif, saldırı ve raporlama. Evet arkadaşlar, OWASP'a bakacak olursak OWASP tamamıyla uygulama bazında penetration test'tir, yani pen test'tir.
Evet arkadaşlar, Pentest kategorilerine bakacak olursak Blackbox, Whitebox ve Graybox Pentest metodları bizleri karşılar. Blackbox Pentest tarafında herhangi bir veriye ihtiyacımız olmadan şirketi verilerini manipüle etmeye ya da güvenlik açıklarını istismar etmeye çalışırız. Whitebox'ta ise şirketin içerisinde ya da dışarıdan elimizde olan bilgileri kullanarak penetre etmeye çalışırız. Greybox'ta ise dış IP'ler vesaire gibi bilgiler verilerek içeriye girmeye çalışıp penetre etmeye çalışırız. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bundan sonraki dersimizde temel Linux ile devam edeceğiz.